Evet arkadaşlar, yıkama banyosundan, daha doğrusu yıkama ünitesinden çıkarttığımız şeyleri, objeleri tek tek kürleme makinesinin içine atıyorum şimdi. Şimdi onu da göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim, bunu işte daha önce anlattığım gibi biz bunları daha önce tek PLA'da şöyle yapıyorduk. Bir tanesini işte 20 dakikada bitiriyor diye düşünelim. 10 tane koyduğumuzda işte 200 dakika demiştim size de. Şimdi bunların hepsini bakın yaklaşık kaç taneydi ve 20 küsür taneydi. Bunların hepsinin çıkışı 1 saat 47 dakika. İşte alet, yani alet işliyor, el övünüyor arkadaşlar. Bütün olay aslında bu. Dediğim gibi biz bundan işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi bunu yine yerine. Şimdi bu da aynı şekilde çalışma sistemi. Fakat bunda tek bir fark var. Bu yine ultraviyole ışıkla çalışıyor. Yine süresini basıyorsunuz. Açıyor önce. Dakikamızı ayarlıyoruz. Yine bunu da 5,5 dakikaya ayarladım. Ah, pardon, çok uzun süre bastınız mı kapatıyor. 5,5. Evet. Bu da diğer şeyi kürlemesi. Onu da şöyle getiriyorum yakına. Onu da burada kürlüyor. Tabii ki alan kişi muhakkak ki bunu şeyini yapacak. Boyama işlemini yapacak. Başka şeyi kullanacağı işte renk nedir? Bunlar genelde dışı çerçevesi, pusulanın dış çerçevesi kahverengi, üst kısmı pirinç, toplar o sağda iskele ve sancak şeylerini, yönlerini gösteren toplar kalibrasyonu sağlamak için konuyor aslında. Onu da Kitaplardan yazdığı kadarıyla sapma derecelerini ayarlamak için kullanılıyor. Hem de geminin iskele ve sancağını bize anlatıyor. Şimdi bu burada hem alttan, ya dikkat ederseniz bir altta veriyor aynı ışığı, bir de iki taraftan veriyor. Yani çoklu aydınlatarak, daha doğrusu pişirerek malzemenin daha da sertleşmesini sağlıyor. 5 dakika sonra şu anda 3,5 dakika işte gidiyor. Çıkartacağım ve bir de çıkardıktan sonra size şeyini göstereceğim. Olay da bu. Tabii yalnız bir kötü tarafı var. Reçine sahiden kötü kokuyor. Onun için içerideki filtresi şeyi azaltıyor. Ona rağmen muhakkak bunun açık havalı bir ortamda ancak güneşin gelmeyeceği bir yerde yapılmasında fayda var. Şimdi tabii ki ben Ankara'ya gittiğimde buraya bir koyu renk film almayı düşünüyorum, cama yapıştıracağım. Ki içeriye de ultraviyole ışık girmesin. Gerçi artık kışta geliyor ama yine de tedbiren bunu yapmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü reçine sertleşebilir çanakta, o da tehlikeli. Gerçi üstündeki kutu onu biraz koruyor fakat gene de dikkatli olmakta fayda var. Evet, 2,5 dakika kaldı. Tabii yalnız ben bunun ne kadar şey yapılması gerektiğini bilmiyorum. Yani ben seyrettiğim videolarda işte 3-4 dakika civarında yapıyorlardı. Hadi ben onlarınki belki video çektikleri için kısa tutuyor olabilirler diye düşünerek ben biraz daha fazlalaştırdım. İşte 5 dakikaya çıkarttım. Ayrıyeten yine bunun şeyi var. Bir tane daha kalem tipi ışık vereni var. İsterseniz onu da kullanabiliyorsunuz. Çok sıcak arkadaşlar, çok. Biraz önce arkadaşım Bülent aradı. O Kuşadası'nda ikamet ediyor. Kızının yanına gelmiş. Nasıl dedim sıcak? Çok fena, çok fena dediğine göre burası 35, 36 mı tam bilmiyorum. Bir bakayım bir saniye. Vallahi 34 küsürü gösteriyor. Bir de buraya bakayım. Evet arkadaşlar, 35 derece şu anda evin içinin sıcaklığı, dışarısı artık kim bilir kaçtır. Evet, az kaldı.
Bir dakika. Tabii bir de bunun ikinci bir özelliği yazıcının tam dik olmamasını istiyorlar. Yaklaşık 35-45 derece arasında bir objenin yatık olmasını sağlık verdiler. Yani onun sebebi bu desteklerin de faydalı olabilmesi amaçlı. Yoksa dikine olduğunda bazı objelerin tutunamayacağını belirtti arkadaş. Doğru söylüyor. Çünkü ilk denemeyi yaptığında ben bunu bilmediğim için dikine bir tane numune alayım diye düşündüm. Fakat yapmadı. Evet. Şu anda bitirdi. Ben şöyle kamerayı hafif kenara alayım. Yine tabii ki şeyi görsün. Şurada açacağım göstermek için. Şimdi burada herhangi bir tanesini alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şöyle. Tabii bu zemin de beyaz olduğu için şöyle göstereyim. Bakın. Bitti. Tertemiz, kaymak gibi düzgün bir zemin. Şöyle elimde göstereyim. Elimin rengine bakarak şey yapmayın. Ot yolduğum için otların yapraklarının şeyi iyi oldu. Rengini de güzel gösterdi. Evet, bu. Ötekileri de aynı şekilde. Şimdi temizleyeceğim onları ve paketleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Reçine yazıcının güzelliği de bu.